Eve geldiğini içeridekilere hissettirmek. Eve geldiğinde evde bulunanları korkutmamak ya da ailesine güvenmeyip onları ani baskınlarla denetleyen biri durumuna düşmemek için yanlarına girmeden önce geldiğini içeridekilere hissettir. Ebu Ubeyde Amir bin Abdullah radıyallahu anh şöyle demiştir. Babam Abdullah bin Mes'ud eve girdiği zaman yüksek sesle konuşarak gelenin kendisi olduğunu bize duyururdu. İmam Ahmed bin Hanbel de şöyle demiştir. Kişinin evine girdiği zaman öksürmesi veya ayakkabılarıyla yere vurarak ses çıkartması güzel bir davranıştır. İmam Ahmed'in oğlu Abdullah da babasını şöyle anlatıyor. Babam camiden eve döndüğünde içeriye girmeden önce ayakkabılarını yere vururdu. Eve girdiğinin anlaşılması için böyle yapardı. Bazen de bunun yerine öksürerek geldiğini haber verirdi. Buhari ve Müslim'in Cabir radıyallahu anh'tan aktardıkları rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yolculuktan gece dönen kişinin sanki ailesine güvenmiyor da onları suçüstü yakalamak istiyormuş gibi evine gece gitmesini yasaklamıştır.